Geçer geçer daha öncekiler gibi bu da geçer.
Şimdiki aklım olsaydı ne yapardım? Milyonlarca kez seviyorum derdim.
Neler neler geçmedi ki, düşer düşer deli divane gönlüm aşka,
Fırtına gibi esip kasırga olurdum. Dünya bir yana, sen bir yana derdim. Kendi payıma düşen her ne varsa, aklıma gelen tüm pişmanlıklarda, susup sensiz ve sessiz kalmaktansa, cehennem ateşinden atlar, kendimi düşünmeden ateşe atar, küllerimden doğar, seni bulurdum.
aşka. Aşka vurgunum ben, geçer geçer daha öncekiler gibi bu da geçer. Neler neler geçmedi ki, düşer düşer deli divane gönlüm aşka, aşka,
Ne tuhaf çelişki bu, değil mi? Yürek yarası bu. Kapansa da izi kalıyor.
aşka.